Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Ne yazık ki de hiçbir kolluk kuvveti, hiçbir devlet idaresi bu insanlara karşı bir yaptırımda bulunmayı kabul etmiyorlar. Sürekli olarak söyleyip insanlara tutmaya çalıştıkları yer, insanların bunu yapabilecek durumunun olmadığını onları ikna etmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey yapıldığı takdirde işlerin çığırından çıkacağı gibi şeyleri konuşup bu şekilde davranılmasını önünü kesiyorlar. Devlet bunu sistematik bir şekilde yapıyor. Bütün kolluk kuvvetleriyle birlikte, bütün hareketleriyle birlikte. Ne yazık ki Müslümanlar son 20 yıldan fazladır bütün imkanlarını buradaki hareketlerin etrafına toparladıkları için bu hareket olduğu şekliyle suistimal ediliyor. Müslümanların küllüsü bu işe karşı bir duruş sergilediler. Bunu farkındalar. Cumhuriyet ahkamını idare eden insanlardan uzak durmaları gerektiğini çok iyi biliyorlardı. Çünkü Cumhuriyet küfür ahkamı. Allahü Teala Hazretlerimizin dinini yok saymak için kurulmuş bir ahkam. Bütün devlet idaresi ve devletin ayakta kalması gerektiğini söyleyen insanların hepsi bunu suistimal ediyorlar şu anda. Ne yazık ki durum bu. Öteki taraftan Müslümanların kati suretle devletin içine adam yetiştirilmesine engel olmaya çalıştığı yerler var. İnsanlardan feraset sahibi olanlar, aklı selim sahibi olanlar bunu anlayışla karşılıyorlar. İçerideki devletin içinde kurulmaya çalışan oyunun fitneye sebep olduğunu anlayabilen alimler var. Bunu haklı görüyorlar, bunu hoş görüyorlar. Bu konuda bizim yanımızdalar. Bize destekçi oluyorlar elhamdülillah. Biz de bu şekilde ilerlemeyi doğru gördük. Allah'ın rızasının burada olduğuna inanıyoruz. Öteki taraftan eskiden İslam için hizmet etmiş insanların geçmişlerine, tarihlerine saygısızlık etmemek için de efradımızı, çevremizi sürekli uyanık tutmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Bazı şeyleri yerine koymak için uğraşsak da her şeyi toparlayamayacağımız ortada. Cumhuriyet ahkamı, yani parlamenter sistem bütün dünyanın vergi sistemini tek bir yerde toparlamayı becerebilmişler. Yani Hristiyanlar, Müslümanlar, Yahudiler, herkes aynı yere vergi veriyor. Bu çok büyük karışıklıklara sebep oluyor. Tabii Müslümanların üzerine düşen bu gruptan olduğu şekliyle kendilerini ayırmak. Tabii bu diğer kavimler için de, yani Hz. İsa'ya inandığını söyleyen insanlar için de kolaylık olacak. Onlar da kendi vergi sistemlerini istedikleri şekilde takip etme imkanı bulacaklar. Yahudiler için bunun nasıl ilerleyeceğini konuşmak pek mümkün değil. Çünkü dünya üzerinde yalan söyleyerek dinin anlaşılmasına engel olan kavim, grup Yahudiler. Bu işte yalan söyleme becerisini geliştirme konusunda dünyaya katkı sağlamaya çalışan, maddi manevi bütün imkanlarını değerlendirenler onlar. Yine de bizimle beraber yaşıyorlar. Onlar da kendi insanlarının dışındaki kendi insanlarıyla birlikte dünyayı kendi dinlerine celbetmeye gayret ediyorlar. Tıpkı Müslümanların insanları Müslüman yapmaya gayret etmesi gibi, Müslüman olmaya davet etmesi gibi, tıpkı Hristiyanların insanları Hristiyan olmaya davet etmesi gibi Yahudiler de kendi dinlerine mensup olmaları için insanları davet ediyorlar. Durum Mecusiler için de aynı. Onlar da dini suistimal etme işini Yahudilerden öğreniyorlar. Dinle insanlarına, yani Mecusiler de kendileri yaşayışlarının din olduğunu söylemeye başladılar. Bunları Yahudilerden öğrenmişler. Yahudiler onlara öğretmiş bunları.
Buna mukabil devletin içindeki bu maddi gelir düzeyinin yüksek olması, parlamenter sistemin dünyadaki bütün vergisel döngüyü etrafında toparlama gayret etmesi, insanların nefislerini kabartan bir durum. Bu insanlar bu işlerin içinde durabilmek için, bu işleri meşru görebilmek için her türlü yalanı söylemeyi hoş görüyorlar. Ve bu işin bu insanlar etrafında toparlanması konusunda dünyaya dayatma yapıyorlar. Bütün işlerin kendi etrafında toparlanabileceği yalanını söylemek için her türlü kötülüğü yapmayı göze almış durumdalar. Bize düşen bu insanlarla aramızı ayırmak. Bu insanların bizden uzak olduğunu dünyaya fark ettirmek. Bu insanların bize yakın durmasına engel olmak. Eğer biz bu insanları kendimize yakın göstermeye uğraşırsak, bu insanların yaptıklarının doğru olduğunu kabul etmeye meyil edersek, o zaman dünyadaki haksızlığa, bu insanlar tarafından haksızlığa uğramış insanların kalplerini de kıracak bir tavır sergilemiş oluruz. İnsanların kalbini kırmak bizim işimiz olmamalı. Öteki taraftan Hristiyanlar da aynı şekilde Yahudilerin onların dininden, kendi dinlerine mensup oldukları insanlarla savaş haline girmeleri söz konusu. Bazen tarihsel olarak, matematiksel olarak ya da mantık olarak işin içinden çıkamadığınız konuları derinlemesine anlamaya çalışmanız gerekiyor ki mantığın ötesinde şeyler olduğunu anlayabilirsiniz. İstanbul'un fethedilmesi gibi. Ermenistan'ın ilk defa Hazreti İsa'ya ittiba eden devlet olmasının dünya kayıtlarına geçmesi gibi.
Öteki taraftan Ayasofya'nın bütün o dönemdeki imparatorluğun ihtişamına rağmen İslam tarafından Hz. İsa'ya ittiba ettiğini söyleyen insanların elinden alınması. Dinini değiştirmek istemeyen, son vahiye, Kur'an-ı Kerim-i Azimuşşan'a ittiba etmek istemeyen insanların elinden alınması. Bu süreç içerisinde çok fazla olay yaşanmasına rağmen bazı şeyler katiyetle olduğu şeklini değiştirmeden çözülmesi gereken konular olarak insanoğlunun her bu konuyu anlamaya çalıştığında önüne çıkan şeyler. Bazı işaretler önemlidir. Önünüze geldiklerinde ne olduğunu anlamaya çalışmak için vakit ayırmanız gerekir. Her ne kadar bütün dünya bunun tekrardan anlaşılmaya çalışılmasının dünyayı savaşa sürükleyecek bir hareket olduğunu düşünse de, bunun haklılık payı da olsa yine de dürüst insanların doğru şeyleri yapmaktan vazgeçmemesinin önemini anlamalı insanlar. Eğer insanoğlu bu yapılmaya çalışılan işe son vermek için hareket etmezse, işlerin daha ne kadar çığırından çıkabileceğini anlamaya gayret etmeli. Eğer siz vahiy konusunda kasıtlı bir şekilde yalan söyleyen insanların öldürülmesinin meşru olmadığını söyleyen insanlar tarafından yönetiliyorsanız, idare ediliyorsanız, bunu çok doğru sorularla anlamaya çalışmalısınız. Çok doğru şekilde anlamaya çalışmalısınız. Bugün Cumhuriyet düzeni maddi manevi bu işin destekçisi. Çünkü dini yaşamak istemeyen insanlar tarafından kuruldu. Dini reddeden insanlar tarafından kuruldu. Ve her türlü yalan meşru gösterilerek, her türlü katliam meşru gösterilerek yapıldı.
İmkanı olan insanların bu mefkureyi, bu kavramı yok etmek için elinden geleni yapması, onların iyi şeyler yaptığını söylemelerine mukabil, doğru şeyler yaptığını söylemelerine mukabil, insanları doğru şeyin etrafında toparlamaya çalıştıklarına mukabil yapmakla mükellef oldukları, zorunlu oldukları bir iş. Yapmayı reddetmeleri gibi bir durum söz konusu onlar için olamaz. Eğer dünya devletleri bu işin farkında olarak, dünyada karaltıları, toplulukları etrafında tutan insanlar bu işin farkında olarak bu işin düzelmesine yardım etmezlerse, hem idare ettikleri insanların hem de diğer dünyadaki komşuları konumundaki insanların bu külfetin altına girmelerine sebep olmuş olacakları anlamına gelir. Bir şekilde bunun ne olduğunu insanlarına fark ettirmeli, bundan dönülmesi gerektiğini bir şekilde dünyaya kabul ettirmek için gayret etmeleri gerekli. Her ne kadar bu iç ve dış sorunları göze almak olsa da, hatta bu işi savaş noktasına getirmeye çalışan insanların sayısının da hayli fazla olduğunu göz önünde bulundurarak konuşmak gerekirse, bu tehlikeleri göze alarak ilerlemek her ne kadar çok zor şeyler gibi görünse de göze almaları, bu konuda gayret etmeleri gereken şeyler. Bunlardan vazgeçerlerse o zaman bu zamana kadar yaşadıkları her şeyin daha da hızlı bir şekilde kötüye gitmesini göze almak, vazgeçmek anlamına gelir. Onlar bu konudan vazgeçemeyeceğini fark etmek durumundalar. Bütün gayrimüslimlerin, özellikle de Cumhuriyet ahkamıyla son 100 senede Cumhuriyet ahkamıyla zenginliklerini geliştirmiş, hayat ahkamlarını kurmuş gayrimüslimlerin bu iş olmasın diye her türlü yolu denediklerini fark etmek zorundalar. Bunu anlamaya çalışmak, görmeye çalışmak, bunların sürekli farkında olarak hareket etmek durumundalar. Çünkü onlar her türlü yalanı söylemekten geri durmayacaklar. Her türlü yalanı insanoğluna söylemeyi, her türlü yalanı insanoğluna söylenmesini meşru göstermekten başka ellerinde hiçbir çareleri yok. Aklınıza gelebilecek bütün kötülükleri yapmak için hazırlar.
Ve bu ahkamı korumak için, bu cumhuriyet ahkamını korumak için her türlü kötülüğü, her türlü yalanla bezeyip bir şekilde insanoğluna yaşatmak için uğraşıyorlar. Bu yalanı söyleyebilmek için Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nı tertiplemişler. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın nasıl tertiplendiğinin üzerini saklayabilmişler, kapatabilmişler. İnsanlar Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın nedenini anlayamayacak duruma gelmişler onların yaptıklarından dolayı. Şimdi yapmaya çalıştıkları şey bunlardan çok daha farklı bir yerde. Bütün insanların birbirini öldürmeye meyletmesini umursamayacaklar. O yüzden sonuna kadar onlarla cihat etmek durumundayız. Yaptıkları ortaya kalkana kadar, söyledikleri yalan ortaya çıkana kadar, ellerindeki zenginlikleri yitip gidene kadar, insanlar üzerinde hükümleri kalmayana kadar onlarla cihat etmek, söylediklerini ortadan kaldırıncaya kadar onlarla cihat etmek durumundayız. Bir şekilde maddi manevi imkanlara ulaşıp silahlı bir şekilde hareket etmenin yolunu bulup bu yalanı açıktan söyleyen insanlara karşı bir yaptırımda bulunmak işine toparlamak zorundayız. Bu insanlar yaptıkları işin insanlar tarafından tepki çekmeyeceğine inandıkları her gün işlerini biraz daha ileriye taşımak onlar için mümkün hale geliyor. Bugün Müslüman kisvesindeki birinin Müslüman olarak ders dinlemeye etrafta toparlanan insanlardan bir zümrenin içinde birinin Yahudilerin, Hristiyanların ve gayrimüslimlerin dikkatini çekmek suretiyle Kur'an'ın daha henüz gelmediğini söylemesi bugün yaşanır durumda. Henüz Kur'an'ın gelmediğini söyleyen insanlar Müslümanların içerisinde vaaz vermeye başladılar. Bu insanların katledilmesi şart, bu insanların öldürülmesi zaruri.
Ne yazık ki silahlı kuvvetlerin, yani son 20 senedir Müslümanların etrafında toparlanmak için uğraştığı hareketin içinde hiç kimse buna yanaşmayı kabul etmiyor. Hiç kimse bunun için yardım isteyen insanlara yardım etmeyi meşru görmüyor, hoş kabul etmiyor. Etmeyeceklerdi. Çünkü onların kendi aralarında yaşayan bu insanlara karşı bir yaptırımda bulunmak için onlarla işbirliği yapıp masum insanların kanını dökmelerini kimse kabul edemez. Hiç kimse bunu meşru göremez, gösteremez. Ne yazık ki böyle bir hatanın içine düştüler. Ve bu yüzden hareket etmek istemedikleri de ortada. Kendi aralarında yaşayan bu insanlara kendileri müdahale etmezse dışarıdan müdahale edilmek zorundaydı. Onlar dışarıdan müdahale edilmesini de terörizm olarak göstermeye uğraştılar bu insanlarla beraber. Fitne olarak göstermeye uğraştılar. Çoğu dinlerinden oldu. Yine de bu insanların yaptıklarına karşı ne olduğunu anlamaya çalışarak hareket etmek için elimizden geleni yapmalıyız.
Selamünaleyküm. El Fatiha.